Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Yaşlanmayı ertelemenin yolları sağlıklı beslenerek mümkün. Yaşlılığı geciktirmek için öneriler uzmanlar tarafından paylaşılıyor. Cerrahi ya da estetik operasyona gerek olmadan dengeli ve sağlıklı beslenerek yaşlılığı ertelemek mümkün değerli izleyicilerimiz. Yaşlanma sürecinde beslenme alışkanlıklarının olumlu ya da olumsuz etkili olduğunu dile getiren diyetisyen Ramle Düzcan, yaşlılığı geciktirecek 20 kuralı şöyle sıraladı. Yaşlılığı ertelemenin yolları şu şekilde değerli izleyicilerimiz. 1. Yaşlı bireyler gereksinimlerine uygun şekilde sağlıklı tahıl grubundan et, tavuk, balık, yumurta ve baklagillerden, süt ve ürünlerinden, meyve ve sebzelerden dengeli bir şekilde tüketmelidir. Vücudun birçok besin ögesine gereksinimi bulunmaktadır. Bunu karşılayabilmek için aynı besin grubunda bulunan besinler arasında da çeşitlilik sağlanmalıdır. Örneğin beslenmelerinde mor meyvelere de, kırmızı meyvelere de, turunçgillere de yer verilmesi veya mevsimine göre bulunan sebzeler arasında çeşitliliğin sağlanması. Yani tek çeşit bir beslenme yerine her meyve grubundan belirli miktarlarda tüketmek faydalı olacaktır değerli izleyicilerimiz. Sindirim güçlüğü problemine de engel olunabilmesi için az ve sık sık yeme modülü benimsenmelidir. Düzenli öğün alışkanlığına sahip olunması için 3 ana 3 ara öğün önerilir. Yaşlı geciktirmek mümkün mü? Ne yediğimiz kadar nasıl pişirdiğimiz de önemli. Kızartma ve kavurma yöntemleri yerine sağlıklı pişirme teknikleri olan haşlama, buğulama, fırınlama gibi yöntemler tercih edilmelidir. Yaşlı bireyler için de daha kaliteli bir yaşam demek olan fiziksel aktivitenin yaşlarına uygun olarak yapılması gerekmektedir değerli izleyicilerimiz. Beslenmelerinde kas dokusunu koruyan, bağışıklık sistemini güçlü kılıp hastalıklara karşı koruyan proteinin yeterli miktarda alımına dikkat edilmelidir. Sebze, meyve ve tüketimi çok önemli. Lütfen zengin beslenme, kanser, diyabet, kalp hastalığı, obezite, divertikül ve kabızlık gibi hastalıkları önlemeye yardımcıdır. Evet, liften zengin beslenme, değerli izleyicilerimiz, liften zengin beslenme, kanser, diyabet, kalp hastalığı, obezite, divertikül ve kabızlık gibi hastalıkları önlemeye yardımcıdır. O nedenle lifli gıdalar yemeye dikkat etmeliyiz. Yeterli posa alımının sağlanması için haftada 2-3 kez kuru baklagil tüketilmeli, sebze ve meyve tüketimi önemsenmelidir. Tuz tüketimine dikkat edilmeli, yemeklere ilave tuz katılmamalıdır. Tuz kısıtlaması varsa ve midenizde hassasiyet yoksa sevdiğiniz baharatları kullanarak yemeklerinize tat verebilirsiniz.
Kemik sağlığı açısından önemsediğimiz kalsiyum için süt ve ürünlerine, koyu yeşil yapraklı sebzelere, kuru baklagillere beslenmede yer verilmelidir. Ayrıca kalsiyumun işlevselliği için D vitaminine ihtiyaç duyulur. Güneş ışınlarından yeterince faydalanarak D vitamini alabilir, yetersizliği durumunda hekiminize başvurup takviye kullanabilirsiniz. Bir diğer maddemiz bol su için zeytinyağı tüketin. Su tüketimi yaşlılık döneminde de önem kazanmaktadır. Günde en az 8-10 bardak yani 1,5 litre su tüketilmelidir. Hazır paket ürünlerinde bulunan trans yağlar kalp rahatsızlıkları ve inme riskini arttırdığı için sağlıklı olarak değerlendirilemezler. Doymuş yağ ve trans yağların sağlıklı beslenmede olduğu gibi yaşlı bireylerin beslenmesinde de tüketimi oldukça azaltılmalıdır. Vücudunuzu hastalıklardan koruyacak ve beyin fonksiyonlarınızı destekleyecek zeytinyağı gibi sağlıklı yağları tercih edebilirsiniz. Sağlıklı yağ asitlerinden olan çoklu doymamış yağ asitlerine, özellikle omega 3 içeren balık tüketimine ise haftada 2 kez yer verilmelidir değerli izleyicilerimiz. Şeker tüketimini azaltın, sigara içmeyin. Fazla kilolu olma durumu ve olması gereken ağırlığın altında olması sonucu vücut hastalıklara açık hale gelir. Bu nedenle yaşlı bireylerde de uygun vücut ağırlığının korunması gerekmektedir. Basit şekerin tüketimi azaltılmalı, bunların yerine kompleks karbonhidratlar, rafine edilmemiş tahıllar, kuru baklagiller ve benzeri tercih edilmelidir. <clears throat> Alkol tüketimi karaciğer, beyin, kalp, ülser, pankreas iltihabı, sindirim sistemi kanserleri, hipertansiyon ve depresyona, sigaranın ise bazı kanser türlerine ve yetersiz beslenmeye neden olduğu bilindiği için tüketilmemesi gereklidir. Vücudu vitaminsiz bırakmayın. Yiyeceklerin görüntüsü, tadı, kokusu, hazırlanışı, içeriği ve sunumu iştah üzerinde etkilidir. Bu sebeple tükettiğimiz öğünden zevk alabilmeniz de önem kazanmaktadır. Örneğin sütünüzün yanında elmayı rendeleyip biraz robottan çekilmiş ceviz ve tarçınla yiyerek meyve ve süt ürünüyle yapacağınız ara öğünüze değişiklik katabilirsiniz. Bu şekilde sağlıklı yaşlı bireyin ihtiyaç duyduğu yumuşak besinlere de değerli izleyicilerimiz örnek verilebilir. Hazır meyve suları gibi içecekler yerine ev yapımı meyve suyu, ayran gibi içecekler tercih edilmelidir.
Günlük ihtiyaçları sağlayacak miktarlarda vitamin ve mineral desteği yaşlı bireyin birçok mikro besin eksikliğinden korunmasına yardımcı olacaktır. Kafein tüketimini azaltın değerli izleyicilerimiz. Çok değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgilere anında ulaşabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.